Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türk Papa, yani hepinizin bildiği diyemeyeceğim çünkü bilindik bir isim değil. Papa Eftim diye bir adam Türkiye'de milli mücadele döneminde ciddi emekler vermiş bir insan. Özellikle Fener Rum Patrikhanesi ile çok büyük mücadeleler vermiş. Bunu anlatan bir kitap. Sevgili Ümit Doğan Bey. Ümit Doğan Bey kendisi Kırıkkaleli. İşletme alanında lisans yapmış. Ama İstiklal Harbi tarihi konusunda da ciddi araştırmaları olan bir arkadaşımız veya abimiz. Kendisini tabii daha detaylı internetten araştırmadık ama kitabın adı çok hoşuma gitti. Türk Papa kitabı ilginizi anında çekiyor. Arkasındaki yorumlar da çok güzel. Papa Eftim bin dokuz yüz on sekizde Keskin Ortodoks Metropolit Vali Vekili olarak atanıyor. Yani o dönemde Türkiye'de yaklaşık yüz bine yakın, belki de yüz binden çok daha fazla Türk Hristiyan var o dönemde. Osmanlı'nın son dönemlerinde. Papa Eftim Anadolu'ya gelen ilk Türk kabilelerden. Biliyorsunuz e, Alparslan bin yetmiş birde Malazgirt Savaşı'nı kazanmasında en büyük rol oynayan aileler Anadolu'ya daha önceden gelmiş olan Türk kabileleri. Daha önceden gelen Türk kabileleri Alparslan'ı desteklediği için Alparslan bin yetmiş birde Anadolu'da Malazgirt Savaşı'nı Bizanslara karşı kazandı. İşte o sülaleden gelen bir arkadaş bu. Yani Papa Eftim sıradan bir adam değil. Bu Ortodoks Kilisesi Türkiye'de özellikle Kayseri, Konya gibi illerde, İç Anadolu'nun her yerinde çok fazla Hristiyan olduğu yıllar. Hayatı boyunca, Papa Eftim bu kitapta çok ilginç yani, hayatı boyunca adam İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'nin yönetimini ele geçirmekle uğraşmış. Bütün hayatını buna adamış bir insan. Ayrıca bu adam e, o yıllarda İstanbul e, Fener Patrikhanesi'nde çok ciddi sivrilmiş. Nasıl sivrilmiş? İşte kendi önergeleriyle veya işte kendi fikirleriyle e, İstanbul'daki Hristiyanlar tarafından, Rum Hristiyanlar tarafından çok dikkat çekmiş bir isim. O dönemde, Osmanlı'nın son dönemlerinde. E, ne yapıyor kendisi? E, Osmanlı'nın e, yaklaşık altı yüz yıl boyunca Hristiyanlara, kendi toprakları içerisinde yaşayan Hristiyanlara çok fazla müsaade e, gösterdiğini, çok fazla işte imtiyaz tanıdığını, e, Çok fazla, e, haddinden fazla imkanlar verdiğini iddia ediyor. Bakın kendisi de Hristiyan ama kendisi Hristiyan olmasına rağmen diyor ki Osmanlı bize çok fazla e, imtiyazlar verdi. Biz çok fazla hani rahattık. Hakkını yemeyin diyor. İşte oradaki konuşmalarda, muhabbetlerde. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'yı zorla camiye çevirdiğini iddia ediyorlar. Papa Eftim buna karşı çıkan bir insan. Kesinlikle böyle bir olay yok. Tarihte araştırıldığı zaman İstanbul'daki Rumların Hristiyanlığı serbestçe yaşamasına müsaade eden Fatih Sultan Mehmet'e İstanbul'daki Rumların hediyesidir diyor. Ki gerçekten de böyle olmuş. Fatih Sultan Mehmet'in yanına gitmişler. Demişler ki siz bize müsaade ettiniz dinimizi yaşamaya, bu topraklarda Türk vatandaşı gibi yaşamamıza müsaade ettiğiniz için biz size minnettarız. Siz de bizim kilisemizi zaten biz dolduramıyoruz. Siz burayı cami olarak kullanabilirsiniz demişler. Fatih zorla gidip de İstanbul'u aldıktan sonra zorla gidip yani Ayasofya'yı e, cami yapmış değil. Bunu savunan bir adam. E tabii ki İstanbul'daki e, Fener Rum Patrikhanesi'nde de çok ciddi tepki toplamış bir adam bu seviyede. sekiz yüz yirmi birde Fener Rum Patriği Grigorios diye bir adam var ve bu adam e, İstanbul'da Mora isyanını çıkarıyor. Bunu e, tespit eden, ispatlayan paşa da Fener Patriğini alıyor. E, Patrikhanenin orta kapısında, orta kapısında çarmıha geliyor. Yani asıyor bir şekilde. İdam ediyor veya kellesini alıyor. E, o sırada o günden sonra orada bir yemin ediliyor. Yani bütün Hristiyanlar demeyeyim, Rum Hristiyanlar şöyle bir yemin ediyor. Diyorlar ki burada bir e, Türk din adamı, Türk din adamı idam edilene kadar bu kapı açılmayacak diyorlar. Ve İstanbul'daki e, Patrikhane'ye gittiğiniz zaman o kapının, orta kapının kapalı olduğunu görürsünüz. Yani Ayasofya'yı açana kadar, işte Ayasofya'yı cami olarak açana kadar keşke iktidar e, Patrikhanenin orta kapısını açsaydı derler mesela. sekiz yüz yirmi birden beri o kapının e, kapalı olması da çok ilginç bir olay. O kapının önünde edilen yemin de gerçektir yani. İstanbul'daki Fener Patrikhanesi'nin işte Girit Adası'nda bin dokuz yüz on üçteki ayaklanmalardaki faaliyetlerini mesela bazı belgelerle falan e, iddia ediyor yazarımız. İzmir'in işgalinde e, Yunan ordusunu karşılayan İstanbul Fener Patrikhanesi karşılıyor. Dualarla karşılıyorlar. İki gün içerisinde biliyorsunuz iki bin tane Türk öldürdü Yunanlar İzmir'de. Toplam kırk sekiz saatte iki bin Türk öldü İzmir'de. Ama ben bu kadar detayını bilmiyordum. Ama bu kitapta öğrendim ki gerçekten bu adamlar bu konuda çok iddialı. Yani Papa Eftim e, rahmetli e, bu adamların karşısında çok dik durmuş bir adam. Yani Mustafa Kemal'in de çok dikkatini çekiyor bu. Yani Patrikhanenin bu ayaklanmaları organize etmesi, gizli gizli destek vermesi, Yunan'ı karşılaması. Bunun yanında bir Türk çocuğu çıkıyor, Hristiyan ve papaz kendisi ve buna karşı çıkıyor. İnanılmaz şekilde karşı çıkıyor. Nasıl? Nevşehir'e geliyor, Kayseri'ye geliyor, İncesu'daki görüşmeleri var, Kayseri Talas'ta görüşmeleri var. Bu adamın yani kitap detaylı anlatıyor. Ee, Konya'ya gidiyor. Yani bölge bölge İç Anadolu'da bütün Hristiyanlarla Papa Eftim tek tek konuşuyor. Kesinlikle hiçbir ayaklanmaya müsaade etmeyeceksiniz. Mustafa Kemal ne diyorsa biz onu yapacağız. Ee, o bizim pirimizdir veya nedir o işte başımızdır. Ee, İstanbul Fener Rum Patrikhanesi'nin gazına gelmeyin, dalgalanmayın demiş. Erzurum'a kadar metinlerini, fikirlerini yazılı şekilde yaymış bir adam. Bu tabii Mustafa Kemal'in çok ilgisini çekiyor. Bakıyor ki yani Müslüman olmayabilir ama çok milliyetçi bir e, din adamı kendisini destekliyor. İster istemez yıldızları kesişiyor, kesişiyor belli başlı yerlerde. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, tam otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, sabahleyin açılmadan önce orada çok güzel böyle bir e, kapının önünde nutuk çekiyor. Hatta o nutuktan sonra Mustafa Kemal diyor ki adama su verin, yani Eftim'e su verin. Papa Eftim'e su götürüyorlar. Bütün e, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri de tebrik ediyorlar kendisini ki çok güzel bir konuşma yaptınız diye. Orada bir mücadeleyle alakalı bir tarihten, e, Hristiyanlıktan bir alıntı yaparak anlatıyor. Bu mücadelenin devam edeceğini, kendisinin de bu uğurda ölmeye hazır olduğuna iddia eden bir konuşma. E, tabii ister istemez oradaki herkesi de duygulandırabilecek hatiplik de var yani Papa Eftim'de. O zaman anlıyorlar ki meclistekiler, yani ülkemizde çok iyi Hristiyanlar da var. Yani Türkiye'nin e, vatan, e, millet değerlerine sahip çıkan papazlarımız da var. İbaresi insanların kafasında oluşuyor. Tabii bu sırada e, halifelik kaldırılmadan önce Fener Rum Patrikhanesi de Papa Eftim'le çok uğraşmış. Yani e, inanılmaz seviyede mesela e, Sadrazam'a gidiyor Fener Patriği. Diyor ki Papa Eftim'i tutuklayın. Ve ikna ediyor bu konuda. Ülkenizdeki Hristiyanları ikiye bölüyor diyor Papa Eftim. Mustafa Kemal'i destekliyor diyor. Ee, Papa Eftim'i tutuklama kararı çıkarttırıyor Fener Patriği.
Keskin kaymakamı da Keskin kaymakamı da Eftim'e bunu bilgilendiriyor. Seni bizim tutuklamamız lazım diyor ama teslim etmiyorlar. Yani bir İngiliz himayesinde olan bir sadrazam ne yapabilir yani? Kendisi Sivas Kongresi'ne de katılmış. Yani Papa Eftim Sivas Kongresi'ne kadar kendisi teşrif etmiş. Tam destek vermiş bir insan. Adamın en büyük şeysi Hristiyan olabilirim ama örfüm, adetim bin yıldır Türk diyor. Çocuklarının adına kadar değiştirmiş Papa Eftim. Türkiye'de iki başlılık oluşmaya başlıyor. Hem Fener Patrikhanesi hem e, Papa Eftim ayrı bir daldan e, ortaya çıkıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilerde bulunuyor. Diyor ki Fener Patrikhanesi'ni bana bağlayın. Ben bir Türk papaysam bana bunu bağlayın. İtalya Vatikan'a çok yazılar gönderiyor. O zamanki işte oradaki papaya çok yazışmalar var. Bizzat kendisinin gittiğini falan yazıyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduktan sonra İstanbul'da Türk Ortodoks Kilisesi kuruluyor. Ve e, Türkiye'deki bütün Hristiyanlar o Ortodoks Kilisesi'ne bağlanıyor. Silahlı baskın yapıyor İstanbul'daki Fener Patrikhanesi'ne silahlı baskın yaparak ele geçiriyor orayı. Oradaki herkesi esir alıyor, ellerini ayaklarını bağlıyor, Ankara'ya bir yazı yazıyor. Bundan sonra burası siz bana vermiyorsunuz, ben burayı aldım diyor. Tabi Mustafa Kemal bunun çok böyle kaba bir hareket olduğunu iddia ediyor. Yani e, keşke bu şekilde yapmasaydım. Hani pat diye bu şekilde yapmasaydım. Çünkü tam da Lozan görüşmeleri var. Yani Lozan görüşmeleri esnasında İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'nin basılması olayı e, gerçekten e, bütün dünyanın dikkatini çekiyor. Ta Amerika'dan bile yazılar gönderiyorlar ki işte dinlerin özgürlüğü, işte e, din adamlarının serbest bırakılması gibi yazılar, siyasi baskılar, yaptırımlar. E zaten ülke güçlü değil. Mustafa Kemal ne yapsın, meclis ne yapsın? Papa Eftim'i ikna ederek geri geriye çekiyorlar Papa Eftim'i. Tabii Türk Ortodoks Kilisesi kurulduktan sonra Papa Eftim'e de bir maaş bağlanıyor. Çünkü nihayetinde Diyanet gibi o da bir din adamı. Bu maaş çok ilginçtir. Adnan Menderes iktidara gelene kadar devam ediyor. Adnan Menderes iktidara geldikten sonra Fener Patrikhanesi'ni ziyarete gidiyor. Ne acıdır ki Fener Patriği'nin elini öpüyor Adnan Menderes. Ondan sonra Papa Eftim'in devletten aldığı din adamı maaşı iptal ediliyor. Zaten Adnan Menderes Fener Patrikhanesi'ni e, ziyaret ettikten sonra Kıbrıs olayları başlıyor.
Yani kitapta bu konuda çok detaylı bilgiler vermiş. Ben çok özet geçiyorum. Okuduktan sonra kafamızda birçok olaylar şekilleniyor. Yani Adnan Menderes'in e, esnek davranması Patrikhane'ye İstanbul'dan e, Kıbrıs'a nasıl kol uzanıyor da nasıl oradaki insanlar silahlandırılıyor, buralarda muamma yani.